Limonata satarak araba alıyorum, gün 50. Arkadaşlar, toplam kazancımızı söylemeden önce şöyle bir geçmişe göz atalım.
Limonata satarak hayalimdeki arabayı alıyorum. Gün 1, gün 2, gün 4, gün 5, gün 8, gün 15, gün 36, gün 41, gün 45, gün 50.
Arkadaşlar, satışlarımızı Antalya'da yapıyorduk biliyorsunuz ki. Antalya'dan ben Çanakkale'ye geldim üniversite okumaya. Şu an 4. sınıfım arkadaşlar. Derslerimiz biraz yoğun geçiyor. Bu yüzden yeni bir iş atılımı yapamıyorum. Ama o arabayı bir gün alacağız arkadaşlar. Bundan vazgeçmek yok. Farklı içeriklerle yine karşınızda olacağım arkadaşlar. Yine böyle ufak ufak içerikler çekeceğim. Yeni bir iş atılımını yapana kadar. Beni takip ettiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Yeni içeriklerimizden haberdar olmak için takip etmeyi unutmayalım. O zaman toplam kazancımıza geçebiliriz arkadaşlar. Hemen açıyorum. Bu bizim 50 günde kazandığımız toplam kazancımız arkadaşlar. Ama biliyorsunuz ki ben yine zaten 30 günlükte de söylemiştim. Para biraz borçlarıma gitti, farklı yerlere gitti. O yüzden böyle şey oldu. Geldi mi kalp atışı? Geliyor. 50 günlük toplam kazancımız. Yakınlaştır bakayım. 51.992 TL arkadaşlar. Sizce bu kazancımız nasıl? 50 günde 51.992 TL kazandık. Bunu yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize dikkat edin.